Beyler, hepinize selamünaleyküm. Bugün yeni bir altyapı videosuyla beraber karşınızdayız. Öncelikle altyapıyı almak için Metehan'ın sunucusuna geliyorsunuz. Slash media U R L. Buradan abone konut kanalına <clears throat> bu video, yani son videoya abone olduğunuza dair, like attığınıza ve yorum yaptığınıza dair bir S S atıyorsunuz. Daha sonra abone rolünüz verilecek. Sonra içeriklerden altyapıya erişebilirsiniz. İsterseniz altyapıya geçelim. Altyapımız Welcome Botu arkadaşlar. Çok şey değil, basit bir bot. Ee, web paneli ekledim bota. Sizlerle paylaşmak istedim. Daha iyi altyapılar gelecek. Şu an biraz yoğunluktayız. O yüzden biraz geç kaldı, kusura bakmayın tekrardan. Şimdi öncelikle altyapıyı zip olarak indirdiniz. Yapmanız tek gereken şey gelip burada sadece config dosyasını eksiksiz doldurmak. Bu port web panelinin portu. Bunu istediğinizi yazabilirsiniz. Genelde üç bin kullanıyorum. Prefixiniz, botunuzun ön eki, Mongo U R L'niz. Bunu kesin girin yoksa çalışmaz arkadaşlar. Her şey database'inize bağlı ve tokeninizi giriyorsunuz. Sonra tek yapmanız gereken node nokta yazmak. Ee, özür dilerim. Önce N P M i yazıyorsunuz. Modülleri kuruyorsunuz. Ben kurdum. Bunu yazdıktan sonra bütün modüller kurulduysa, hiçbir sıkıntı yoksa node nokta yazıyorsunuz. <clears throat> Gördüğünüz gibi bunlar geldiyse bir sıkıntı yok demek. Bilgiler güncellendi, her şey bağlı. Şuna basarak bu şekilde ya da direkt tarayıcınıza localhost nokta üç bin portunuz neyse onu yazdıysanız. Şimdi burayı bir yeniliyorum. Yeniliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi panelimiz geldi. Burada sunucumuzun ismi. Burada profili. Paneli oldukça basit tuttum arkadaşlar. Buradan, e, istediğiniz gibi paneli geliştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi panel burada. Index nokta E J S'de buradan yapay zeka ile veyahut kendi bilgilerinizi geliştirebilirsiniz bunu. C S S'i de burada arkadaşlar. İstediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Ben basit tuttum. Şimdi isterseniz gelelim Discord kısmına. Burada da gördüğünüz gibi botumuz aktif. Şu anda sese girmedi. Şimdi yapmamız gereken, buraya geliyoruz. Ses kanalımızın I D'sini giriyoruz. Bir dakika, şunu şöyle yapayım ben. Ses kanalımızın I D'si. Ben zaten doldurdum ama gene dolduruyorum sizler için. Buraya ses kanalı yapıştırdık. Kayıtsız rol I D. Şimdi bu bunları bu arada istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ben public gibi düşünerek yaptım. Kayıtsız yetkili gibi düşündüm. Kayıtsız rolün I D'sini kopyalayıp gelip buraya yapıştırdım. Yani bu başka bir rol I D de olabilir. İsmi aldanmayın çok. Yetkili I D'sini de buraya yapıştırdım. Sonra iki tane dosya seçmemizi istiyor. Biri yetkili rolündeki bir kişi sese girince o ses çalacak. Biri de kayıtsız için arkadaşlar. Şimdi seçiyorum. Rastgele buradan M P üç diyorum. Mesela Bende ne vardı? Bu vardı. Mesela Ati'nin şarkısı. Kayıtsız biri girince bu çalacak. Bir de yetkili biri girince ne çalacak? Bunu da yazıyorum arkadaşlar. M P üç dosyası şu olsun mesela. Şimdi her şeyi girdikten sonra eksiksiz ayarları kaydet diyoruz. Şu yazı gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayarlar kaydedildi. Bot ses kanalına bağlandı. Şimdi sıfırlandı. Burayla bir işimiz kalmadı. Geliyoruz Discord kısmına. Şimdi gördüğünüz gibi bot sese bağlandı girdiğiniz kanala. Şimdi bizim üzerimizde kayıtsız rolü var. Şimdi ben gelip test için kayıtsız veriyorum. Ses açık arkadaşlar. Biraz botun sesini kısayım. Çok fazla ses gelmesin. Şimdi kayıtsız rolüne giriyorum. Gördüğünüz gibi müziğimiz çaldı Ati'nin. Şimdi bir de yetkili rolüne gireceğim. Öbür müziğin çalması lazım. Ses fazla gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Şöyle biraz daha kısayım. Şimdi yetkili olarak giriyorum. Gördüğünüz gibi öbür müziğimiz çaldı. Onun dışında pek başka bir şey yok arkadaşlar botta. Tamamen web panel üzerinden yönetiliyor. Buraları eksiksiz doldurup altyapıyı alabilirsiniz. Ee, istek altyapılarınızı buradan chatten yazabilirsiniz. Gerçekten hani yapmak istediğiniz veya yaptırmak istediğiniz buradan yapıp paylaşabiliriz. Şu anlık bunu yaptık. Kolay, basit bir altyapı. Hata alırsanız da yazabilirsiniz. Dediğim gibi altyapıya buradan alabilirsiniz. Ve bunlar altyapı videoları, hani altyapı botları olduğu için lütfen satmayın, paylaşmayın arkadaşlar. Lütfen lisansları var. Dikkatli olalım. Altyapıyı almak için de buradan abone atarsınız. Allah'a emanet olun. İstek altyapınızı belirtmeyi unutmayın. Hata alırsanız buradan yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.